Deneyimizin adı çiğ yumurta pişmiş yumurta deneyi. Kullanacağımız malzemeler 2 adet yumurta, ısıya dayanıklı kap, ocak, su, kase, kronometre. Yumurtamızı ısıya dayanıklı kaba yerleştirelim ve kabın içine yumurtanın üzerini kaplayacak kadar su ekleyelim. Kabı ocağın üzerine koyalım. Su kaynadıktan sonra yumurtanın pişmesi için 7-8 dakika daha kaynatalım. Yumurta piştikten sonra kabın içinden çıkaralım ve tamamen soğuyuncaya kadar bekleyelim. Pişmiş ve çiğ yumurtayı ayırt edebilmek için çiğ yumurtanın üzerine kalem yardımıyla küçük bir işaret koyalım. Bu iki yumurtayı bir süre bir arada bekletelim. Bu sayede deneye başladığımızda iki yumurta da aynı sıcaklıkta olmasını sağlamış oluruz. Sağ taraftaki çiğ yumurta, sol taraftaki pişmiş yumurta. Şimdi iki yumurtamızı da düz ve sert bir zemin üzerine koyalım ve kendi ekseni etrafında döndürelim. Daha sonra işaret parmağımızla yumurtaları durduralım ve daha sonra geri parmağımızı hemen geri çekelim. Gördüğünüz gibi çiğ yumurta içindeki o sıvı kısımdan dolayı tekrardan dönmeye başlıyor. Ama pişmiş yumurta içi katı bir şekilde olduğu için dönmesi duruyor. Bu deneyimizde bu sonuca ulaşabiliyoruz. Evet, deneyimizin burada sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.